Geçen yıl 18 Mart 2025'te iftar sofrasında sevdiklerimizle bir aradayken eşim Ekrem İmamoğlu'nun 30 yıllık diploması iptal edildi. Ertesi gün 19 Mart 2025'te sahurdan hemen sonra bir şafak operasyonuyla gözaltına alındı. Ve bugün bir Ramazan gününde bu kez iftar sofralarımızda eksik tabaklarla, boş kalan sandalyelerle, sevdiklerimizin yokluğunun sessizliğiyle baş başayız.
Bizler de Ramazan'a kalbimizde sabır, dilimizde dua ve yüreğimizde adalet talebiyle giriyoruz. Hiçbir ailenin hasretle sınanmadığı bir bayram umudu taşıyoruz.
Bu hafta oğlumuzun doğum günü. Babası onun yanında değil. Bir çocuğun babasız büyümesi değil, bu ülkenin adaletsiz büyümesi asıl utançtır. Hukuk, intikam aracı değil, adaletin teminatıdır.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Fatoş Şahin annesiyim. Özgürlük istiyorum.
Benim kızım Düzce'de bir de üstelik ziyaretimiz de çok zor oluyor bu yaşta. Torunlarım da biz de ailece perişan olduk. Kızım iddianameyi okuyor. Benimle ilgili hiç yazıp çizi bir şey yok anne, ben niye buradayım diye bana soruyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Kızımı istiyorum, hürriyet istiyorum.
Bu isimlerin her biri yalnızca bir dosya numarası değildir. Her biri bir hayat, yarım kalmış bir umuttur. Arkalarında bekleyen aileler, büyüyen bir özlem ve toplumun omuzlarında ağırlaşan bir vicdan yükü vardır.
Eşimin hakkında hiçbir iddianame yok ve 190. gün bugün. Aynı zamanda bir anneyim, 10 yaşında bir oğlum var. Anne babam ne zaman gelecek diye sorduğunda ben buna cevap veremiyorum. Artık adaletin, hukukun hızlı bir şekilde ilerlemesini istiyoruz.
Çok ciddi mağduriyetler yaşıyoruz gerçekten. Mübarek günler bizim için çok kıymetli. Birliğimizi, beraberliğimizi bir arada tutan değerler. Dolayısıyla ben sadece ve sadece bir öteki yaratılmamasını rica ediyorum. Aynı topraklar altında, aynı bayrak altında farklı düşündüğümüz için bir öteki olmak istemiyoruz.
Biz yalnızca adil ve eşit yargılama istiyoruz. Artık adalet konuşsun, artık hukuk konuşsun, artık vicdanınız konuşsun.
Devletin dini adalettir de denir aynı zamanda. Devletin dininin emanet edildiği Sayın Bakan Akın Gürlek'e ben buradan bizzat bir hukukçu meslektaşı olarak seslenmiş olayım. Bu hukuksuzluğa oturduğunuz an itibariyle artık lütfen son verin.
Bugün burada yalnızca bir ismi anmıyoruz. Hukukun üstünlüğünü, adil yargılanma hakkını ve demokrasiye olan inancımızı savunuyoruz. Çünkü adalet bir gün herkese lazım olacaktır. Biz susmayacağız, unutmayacağız, vazgeçmeyeceğiz.
Ekrem İmamoğlu bu toplumun vicdanına güvenerek siyaset yaptı. Haksızlığa karşı durdu ve kendini milletine emanet etti. Bugün dört duvar arasında tutsak olabilir. Fakat inancı ve adalet mücadelesi dimdik ayaktadır. Çünkü adalet fikri hapsedilemez.